Evet canlar, bu başlığımızda bir doğru ile bir parabolün birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Öncelikle bir parabolle bir doğru kesişebilirler, teğet olabilirler, hiç kesişemeyebilirler. Bu durumları inceleyeceğiz. Bu durumlara karar verebilmemiz için de denklemlerini ortak çözüme götüreceğiz. Şimdi bakın, şu y eşittir mx artı n dediğimiz birinci dereceden olduğu için bir doğrunun denklemidir. Y eşittir ax kare artı bx artı c de ikinci dereceden bir denklem olduğu için bu da parabolün denklemidir. Şimdi biz bu ikisinin durumuna karar verebilmemiz için ortak çözüm gerçekleştireceğiz. Buradaki ortak çözüm dediğimiz taraf tarafa yok etme metodunu kullanabilirsiniz. Ya da y eşittir, bu da bir ifade, y eşittir, bu da bir ifade. İkisi de y'nin eşit olduğu için bu denklemleri birbirine de eşitleyebilirsiniz. Yani aslında yerine yazma yöntemi. Hani y yerine mx artı n yazabilirim. Buraya gelip buraya yazdığımda bu da bir ortak çözüm olmuş olabilir. Ve bunu e, kazanım sorularımızda göstereceğiz. Şimdi tabii biz bunları taraf tarafa ortak çözdüğümüzde ortak bir denklem meydana gelecek. Bu ortak denkleminde deltasına bakacağız. Yani deltasına bakacağız dediğimde şu. Sen ortak bir denklem çıkarttın. Ortak denklemin çarpanlarını ayırabiliyorsan delta'ya bakmaya gerek yoktur. Oradan kök bulursun. İki tane kök bulduğunda da he, demek ki iki farklı noktada kesişiyorlar. Demek ki delta sıfırdan büyük diyebilirsin. Ya da e, tam kare bir denklem getirdin. Tam kare denklemler hatırlayın teğetliği anlatıyor bize. Teğettir diyebilirsiniz. Yani çift katlı kök var diyebilirsiniz. Ya da sen ortak denkleme baktın, çarpanlarını ayıramıyorsun. Çarpanlarını ayıramadığın takdirde deltasına bakarsın. Deltası sıfırdan küçük geldiğini gördüğümüzde de he, demek ki buradan kök gelmeyecek. Yani hiçbir şekilde kesişemeyecekler diyebiliriz. Aslında bunun önceki konusunda biz x ekseni ile birbirine göre durumlarını anlatmıştık. Değil mi? Yani e, iki farklı noktada kestiği, teğet olduğu ve hiçbir şekilde x eksenini kesmediği durumları anlatmıştım size. Aslında mantık aynı mantık. Tamam mıyız? Şimdi onların yerine x ekseni değil de herhangi bir doğru gelmiş olacaktır. Şimdi bakın, bir parabol bir doğru ile iki farklı noktada kesişiyor. Yani ortak denklemlerinin iki farklı kökü var demektir. E şimdi iki kökü, iki farklı kökü varsa hocam demek ki delta büyüktür sıfır diyebiliriz. Ya da sen deltayı sıfırdan büyük bulduysan hocam demek ki bunlar iki farklı noktada kesişiyorlarmış diyebilirsin.
İkinci durumumuz delta'nın sıfıra eşit olduğu durum. Hatırlayın, parabolün x eksenine teğet olduğu zamanda da biz delta'nın sıfıra eşit olduğunu söylüyorduk. Yani bunu da o durum gibi düşünebilirsiniz. Bir parabol, bir doğru birbirine teğetlerse kesinlikle ve kesinlikle deltaları sıfıra eşit olmak zorundadır. Hatta bir tam kare ifade yakalayabilirsiniz ortak denklemlerinde. Üçüncü öncül, bakın hiçbir şekilde birbirlerini kesmiyorlar. Yani demek ki ortak denklemlerinde kök gelmiyor. Eğer kök gelmiyorsa biz kökün olmaması durumunu delta küçüktür sıfır diye anlatabiliyoruz. Tamam. Evet, burada bir tane notumuz var. Bu daha önceden de söylemiştik aslında. Delta eşittir sıfır, yani teğetlik durumunda önemli bir nokta vardı bizim için. Parabolümüzün x eksenine şu x olacak. Parabolümüzün x eksenine teğet olduğu nokta aynı zamanda tepe noktasını anlatıyordu bize. Bakın burası x eksenine pozitif yerde teğet olduğu için tepe noktasının r'sinin sıfırdan büyük olduğu. Bu parabolde x eksenine negatif tarafta teğet olduğu için de tepe noktasının r'sinin sıfırdan küçük olduğunu söylüyoruz. K'ları hakkında zaten sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü bu nokta x ekseni üzerinde olduğu için K'sı sıfır olacaktır. Çünkü y'yi temsil ediyordu. E bu noktanın da y'si sıfırdır. Yani K'sı sıfırdır. Tamam mıyız? Şimdi gelin bakalım kazanım sorularımızla bunları birazcık pekiştirelim ve burada bir öğretmen notumuz var. Aslında çok da mantığınıza yatacak bir not bu. Bir parabolün x ekseni ile durumunu belirlemek için hatırlayın, bak şimdi buradaki durumu daha öncesinde anlatmıştık. Yani bir parabolü çizdiğimde y eksenini kestiği noktayı nasıl buluyordum ben? X'lere sıfır vererek. X'leri kestiği yeri nasıl buluyordum? Y'ye sıfır vererek buluyordum değil mi? Bak şuraya sıfır veriyordum ben. Aslında bunun mantığı şuradan gelmekte bakın canlar. Şimdi biz x ekseni doğrusu ile bu parabolün birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Aslında x eksenine biz y eşittir sıfır doğrusu deriz. Y'ye de hatta x eşittir sıfır doğrusu deriz. Çünkü x ekseni y'nin sıfır olduğu noktadan geçen bir eksendir. Şimdi bakın dikkat edin. Parabolün denklemi ile x ekseninin birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz ya. Az önce ne dedik? Ortak çözüm yapılır. Yani yerine yazılır. Şimdi denklemimiz bakın. Burada parabolün denklemi. E doğrumuzun denklemi de y eşittir sıfır. Bak y yerine sıfır yazıyorum. E bu sıfır dediğim x ekseninin denklemi. Ax kare artı bx artı c dediğimde parabolün denklemi. İşte bu ikisini birbirine eşitleyerek ortak çözüme gidiş yapıyoruz. Tamam mıyız?
Evet, şimdi sorumuza geldik. Mx kare eksi iki x artı dört. Elimizde bir parabol var ve bu parabole göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Fx fonksiyonunun grafiği x eksenine teğet olduğuna göre. Şimdi x ekseni dediğimiz aslında y eşittir sıfır doğrusu demek değil midir? Evet. Zaten bunu öncesinde ben notlarını aldırmıştım. üç durumda anlatmıştık, hatırlayın. Şimdi x eksenine teğet parabolümüz var. E, birbirlerine göre durumdan bahsediyoruz. Birbirlerine teğetlermiş. O zaman şu da y demek değil midir? Evet. E, y eşittir sıfır. Y eşittir mx kare eksi iki x artı dört. İkisi de y olduğu için şu iki denklemi birbirine eşitleyebilirim. Ya da y yerine git sıfırda yaz demektir bu. Peki sıfır eşittir mx kare eksi iki x artı dört. Elimizde böyle bir ifade var. Zaten hatırla, biz o durumları anlatırken hani o üç tane durum yazdırmıştık ya x eksenine göre. E ben x'i kestiği noktaları nasıl buluyordum parabolün? Y yerine sıfır yazıyordum. Aynı mantık işte, y yerine sıfır yazdım. X ekseni ile ilgili durumu inceliyoruz çünkü. Bunu öğretmiştik öncesinde. Tamam, şimdi ortak denklemimiz bu bakın. Ortak denklemimizi bulduktan sonrasında teğetlik dediği için delta eşittir sıfır girmemiz gerekiyor. Yani b kare eksi dört a c eşittir sıfır. E b kare dediğim bakın dört. Eksi dört çarpı a dediğim m'dir değil mi? X karenin katsayısı çarpı c dediğim dörttür eşittir sıfır. E şimdi dört eksi on altı m olmuş oldu eşittir sıfır. Karşıya geçirdim. Şuraya devam ediyorum. dört eşittir on altı m. M de buradan dört bölü on altıdan bir bölü dört gelmiş olacaktır. Evet, yine aynı parabol denklemi. Bu sefer de bu parabol x eksenini iki noktada kesiyormuş. E şimdi biz x ekseni ile durumlarını anlatmıştık. Git y yerine sıfır yaz. Çünkü bu y eşittir sıfır denklemi demektir. E, y yerine sıfır yazdık. İşte ikisinin ortak denklemi çıktı şu anda. O zaman iki farklı noktada kestiğini biliyor isek delta'nın sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü iki farklı kök olduğunu biliyoruz. O zaman b kare eksi dört a c büyüktür sıfır diyeceğiz. B kare dediğim dört eksi dört çarpı m çarpı c dediğim dört büyüktür sıfır. Bak şurası on altı m oldu ya. dört büyüktür on altı m diye karşıya geçti. Eksi on altı m'di karşıya on altı m diye geçti. Her tarafı dörde böldüm.
Daha doğrusu her tarafı dörde değil, her tarafı on altıya böldüm. Her tarafı on altıya bölünce bakın böyle bir aralık çıktı. Göstermek isterseniz de aralık şeklinde m'in bir bölü dörtten küçük olduğunu biliyoruz. bir bölü dörtten küçük eksi sonsuza kadar ya da eksi sonsuzdan bir bölü dörde kadar olan bir aralıkmış. Evet, yine aynı fonksiyonumuzun x eksenini kesmediğini biliyoruz. Hemen ortak denklem kurmamız gerekiyor. Her zaman bunu yapacaksınız. Elimizde bir parabol var, elimizde bir doğru var ve bu ikisinin birbirine göre durumlarını incelemek istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle ortak çözüm yapıp ikisinin ortak denklemini bulmanız gerekir. Şimdi bak, bu parabolün denklemi. Bu doğrumuz ya, x ekseninde bir doğru. Y eşittir sıfır denklemi. Bu ikisini birleştiriyorum. Yani y yerine gidip sıfır yazıyorum. İşte bizim ortak denklemimiz çıkıyor. Bu ortak denklemde x eksenini kesmediğini biliyoruz. Yani kök yokmuş. O zaman delta küçüktür sıfırdan bir inceleyelim bakalım. Şimdi b kare dörttü. Eksi dört çarpı a dediğimiz m, c dediğimiz dört küçüktür sıfır. Ee, dört küçüktür on altı m oldu. Her tarafı on altıya böldük. bir bölü dört küçüktür m gelmiş oldu. E bunu da aralık olarak yazacak olursak bir bölü dörtten sonsuza kadar giden bir aralıktan bahsediyormuşuz. Kazanım yirmi altı. Şimdi bakın az önce x ekseni ile durumları inceledik. Burada artık farklı doğrularımız var. X ekseni değil, bakın eksi x artı bir gibi bir doğrumuz var. Mantık yine aynı. Şimdi bu iki fonksiyonun, yani parabol ile doğrunun birbirlerine göre durumlarını inceleyeceksem her zaman ama her zaman ortak çözüm yapıp ortak denklem bulmak zorundasınız. O zaman şimdi e, şu denklem de y, bak şu denklem de y'ye eşit. E, bu denklem de y'ye eşit. O zaman sen bunları birbirine eşitle ve ortak denklemlerini elde et. Karşıya çektim. Ortak denklem elde ederken de bir tarafta sıfır bırakalım. sıfır eşittir x kare artı x artı üç. Gördüğünüz gibi ortak denklemi elde ettik. Yani bu parabol ile doğrunun ortak denklemleri, bunu elde ettikten sonra durumlarına bakabiliriz. Şimdi çarpanlarını ayıramıyorum. Hemen şüpheleniyorum. Niye ayrılmıyor acaba? Kök mü yok ki? Şimdi geldik deltasına bakıyoruz. Yani b kare eksi dört a c'ye. B kare dediğim bir, eksi dört çarpı a dediğim bir, c dediğim üç. Bir bakıyorsun buradan eksi on bir gelmiş oluyor. Eksi on bir de sıfırdan küçük olduğu için, yani delta sıfırdan küçük olduğu için birbirlerini <clears throat> Kesmezler diyeceğiz. Tamam, işte biri böyle olacak, biri de böyle olacak. Hiçbir şekilde temas edemeyecekler birbirlerine. Peki canlar, ikinci soru. Hemen ama hemen şu denklem de y demek, bu denklem de y demek. E gel ikisini birbirine eşitle. Eşittir. Çünkü ikisinin birbirine göre durumları için ortak bir denklem. Ortak denklemi oluşturuyorum. Devam ediyorum hala. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır oldu. Gördüğünüz üzere bizim parabolümüzle doğrumuzun ortak denklemini meydana getirdik. O zaman şimdi durumlarını inceleyebiliriz. Öncelikle çarpanlarına ayırabiliyorsunuz. Yani x eksi dört çarpı x eksi bir eşittir sıfır. Bunu sıfıra eşitle, bunu sıfıra eşitle. X buradan dört gelsin, x buradan bir gelsin. Sen şimdi burada neyi buldun? İki tane farklı kök buldun. Yani sembolik olarak çizelim. Şöyle bir parabol varmış. İki tane kök getirebildiğine göre birbirlerini iki farklı noktada kesebiliyorlarmış. İşte şu kestiği noktanın x'i bir, y'sini bilmiyoruz. Diğerinde x'i dört, y'sini bilmiyoruz. Ama bulabiliriz y'lerini, değil mi? Nasıl bulabiliriz? E şimdi şöyle düşün bak. Sakın ola ki hocam bu dördü giderim ortak denklemde yerine yazarım gibi bir şey söylemeyin. Çünkü sen bu ortak kökü ortak denklemde gidip yazarsan sıfır bulursun sonucu. Çünkü biz bu denklemi sıfıra eşitleyerek bunu bulduk. Bunu ne yapacaksın? Bak çok mantıklı düşünelim. Ezberden gitmiyoruz. Dikkat edin. Şimdi bu nokta, bak şu nokta, analitik geometriyi canlandırın. Bu nokta hem doğrunun üzerinde hem parabolün üzerinde. Aa hocam siz önemli bir şey öğretmiştiniz. Bir noktanın üzerinde olması kavramı onun denklemini sağlar demekti. E bu nokta hem doğrunun hem parabolün üzerinde olduğu için ister git doğruda yerine yaz sağlar, ister git parabolde yerine yaz sağlar. Hatta şu biri her ikisinde de yerine yazacağım. İkisinde de aynı sonuç geldiğini göreceksiniz. Bak buraya bir yazarsam eksi bir geldiğini görüyorsun. Yani aslında bu kesişim noktalarının koordinatları bir eksi birmiş. Yukarıda da yazmış olsaydın. Hocam ben yukarıda yazmak istedim. Bak yukarıda da yazacak olursan buradan da eksi bir gelmiş olacak. Bak görüyorsun. bir artı bir iki. Şurası da eksi üç oldu. Eksi üç artı ikiden eksi bir. E çünkü ikisinin de ortak noktası. Her ikisinin denklemi sağlar. Tamam mıyız? Şimdi o noktayı bulduk. Diğer hocam dört. E hocam bu nokta doğrunun üzerinde, parabolün üzerinde. Gider istediğimde yerine yazarım. Sağlar ya çünkü. Ben gidiyorum doğruda yazıyorum. dört yazıyorum x yerine. sekiz eksi üçten beş gelmiş oluyor. İşte e, bu parabol ile doğrunun durumları iki farklı noktada kesişiyorlar ve kesişim noktalarına bulmuş olduk. Tamam mıyız canlar? Devam.
Şimdi üçüncü sorumuzda da yine aynı soru kalıbı. Ne yapacağız? Geleceğiz, birbirine eşitleyeceğiz. Bak bu yazdığım parabolün denklemi eşittir dedim. Bu da doğrunun denklemi. Denklemleri birbirine eşitleyip ortak bir denklem elde etmeye çalışıyorum. Ee, eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. Hmm, sen şunu gördün. Bu bir tam kare açılımı. Değil mi? Şimdi çarpanlarını ayırdığına dikkat et. X eksi üçün parantez karesi açılımı. Hocam bunlar o zaman şimdi şuradan x eşittir üç, bir daha x eşittir üç gelmeyecek mi? Parantez karesi ya. X eksi üç çarpı x eksi üç. İkisini de sıfıra eşitlediğinde her ikisinden de üç gelmeyecek mi? Çift katlı kök, çakışık kök, aynı iki tane kök hocam. Siz bunu söylemiştiniz. Çift katlı kök olduğunda delta eşittir sıfır demekti. Teğetlik demekti hocam. Tamam mıyız? O zaman sen dersin ki işte bu parabol ile doğru birbirlerine x'in üç olduğu yerde teğetlermiş. Onu söyleriz. Aynı zamanda bir yorum daha yapmak istersen delta'nın da sıfır eşit olduğunu söylersin. Ha, burada bu işimize yaramayacak ama hani teğetlik kavramını öyle anlattık ya, yorum yapmak istersen diye. E şimdi teğet oldukları noktayı bulduk üç. Şimdi ben bu noktanın parabolünün üzerinde ve doğrunun üzerinde olduğunu biliyorum. O zaman her ikisini de sağlar. Gittim doğru denkleminde yazdım. O denklem biraz daha basit ya, onun için orada yazıyorum. üçü yazdım. Bakın gördüğünüz üzere altı eksi altıdan sıfır gelmiş oldu. Yani üçe sıfır noktasında teğetlermiş. Şu yukarıya da yazmış olsaydın üçü aynısı olmuş olacaktı. Yine sıfır gelecekti. Tamam mıyız canlar? Haydi bakalım. Dördüncü sorumuz. Bak. Şu yazdığım parabolün denklemi eşittir dedim. Ha, şu da doğrunun denklemi. Bu bir doğrudur sonuçta. Nasıl doğrudur? Y'nin dört noktasından geçen bir doğrudur işte. Tamam mıyız? Parabolün denklemini doğrunun denklemini eşitledim. Ortak denklem elde ediyoruz. X kare artı altı x artı beş eşittir sıfır geldi. X'e x, beşe bir diye sağlar. Yani x artı beş çarpı x artı bir eşittir sıfır oldu. Bunu sıfıra bunu sıfıra eşitlediğinde x buradan b eksi beş, x buradan b eksi bir gelecek. Aa hocam bunlar ortak denkleminden iki tane farklı kök verdi bize. Demek ki iki farklı noktada kesişiyorlar. Bu arada bu bir sembolik çizim. Tamam mı? Hangi noktaya nereye yazdığınız önemi yok.
Ben geldim buraya eksi beş dedim. Y'sini bilmiyorum. Buraya da eksi bir dedim ama y'sini bilmiyorum. Kesiştikleri noktaların x'lerini biliyorum. E az önce söyledik. Şimdi mantıken şöyle diyebilir misiniz? Hocam bu nokta hem doğrunun üzerinde hem parabolün üzerinde her ikisini de sağlayacaktır o zaman. E şimdi doğrunun denklemine bir bak. X yerine eksi beş yazmaya çalışsam yazacağım yer yok. Direkt dördü veriyormuş bize. Aynı şekilde burada da dördü verir o zaman. Yukarıda da yazarsan eksi beşi dört verecektir. Eksi bir de yazsan dört verecektir. Fark eden bir şey olmayacak. Tekrardan söylüyorum. Eksi beş ve eksi bir x noktalarını buldun. Az önce biz ne yaptık? Bu noktaları doğruda veya parabolde yerine koyarak y'sini bulduk. Her ikisinin de noktası çünkü ortak noktası. E ben doğrunun üzerinde yazmayı tercih ediyorum. X yerine eksi beş yazacağım ama x yok. E direkt ne yazarsan yaz dört alabilirsin demiş. Ben de o zaman eksi bir de yazsam eksi beş de yazsam dört olmuş olacaktır. Ve kesişim noktalarımızı da bulmuş olduk. Evet, kazanım yirmi yedideyiz canlar. Elimizde bir tane parabol var ve y eşittir üç doğrusuna göre teğetmiş. Yani bir doğru var, bir parabol var. Birbirlerine göre bir durumu söylenmiş. Durumu inceleyebilmek için önce ortak denklemlerini yazabilmelisin. Şimdi bu yazdığım benim parabolün denklemidir. Eşittir. Bu da doğrunun denklemidir işte. Hep öyle yapmadık mı? Eşitledik ve ortak denklem elde ediyoruz. Bunu karşıya çektim. X kare eksi altı x artı m eksi altı eşittir sıfır oldu. Ortak denklemi elde ettik hocam. Siz teğetlik kavramını öğren-, öğrettiniz bize. Delta eşittir sıfır hiçbir zaman aklınızdan çıkmayacak teğetlik kavramında. Yani b kare eksi dört a c eşittir sıfır diyeceğiz. B kare dediğim bakın eksi altının karesi otuz altı. Eksi dört çarpı a dediğim bir. Çarpma etkisi olmadığı için yazmadım. C dediğimde m eksi, şuraya bakıyoruz çok pardon. Şura değil, ortak denklem bakıyoruz. C dediğimde sabit terim, x'e bağlı olmayan terim m eksi altı dedik. Peki hadi artık normal denklem çözüyoruz. Eksi dört içeriye dağıtıyorum. Eksi dört m artı yirmi dört eşittir sıfır. Eksi dört m'i sağ tarafa çektim, dört m. Şununla şunu topladım, altmış gelmiş oldu. M de buradan on beş gelmiş oldu. M'i sormuştu zaten. Bir de dikkat edecek olursanız bak.
M'i buraya yaz. Nasıl bir denklem geliyor gör. X kare eksi altı x on beşten altı çıktı dokuz. Aa hocam bu aslında tam kare bir ifadedir. X eksi üçün parantez karesidir. Ben zaten öyle demiyor muydum? Bir teğetlik söz konusu ise ya da delta eşittir sıfır ise denklemin mutlaka tam kare bir denklemdir. Tamam mıyız? Evet, geldik ikinci soruya. Bir parabol var. Tamam mı? Bu parabolü ben çizdim. Çizmeden önce ne demiş? X eksenine negatif tarafta teğet. Hmm. Şimdi x ekseni negatif tarafta teğetlik ya böyle olur ya da böyle olur. Başka da bir yerde olmaz. Şimdi kollar yukarı da olabilir, kollar aşağı da olabilir. Buna karar vereceğiz. Ama biz şurada teğet olduğunu biliyoruz. X ekseninin negatif tarafında teğet olduğunu biliyoruz. Şimdi canlar az önce demiştik ya, x eksenine teğet olduğu yer aynı zamanda parabolün tepe noktasıydı. Yani R burada. Yani sen şu anda R'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorsun. Tamam. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. Şimdi canlar bir de demiştik ya, bir parabol x eksenine teğet ise y yerine sıfır yazıyorduk. Deltasını da sıfıra eşitliyorduk. Yani sen şimdi bak kafan karışmasın lütfen. Bir parabol x eksenine, x ekseninin denklemi neydi? Y eşittir sıfırdı. Yani y yerine sıfır yaz diyor. Hani deminden beri yaptık ya, ortak denklem çıkarttık, ortak çözdük. Burada da ortak çözüyoruz. Y ekseni demek y eşittir sıfır denklemi demektir. E o zaman sıfır ile, yani bu doğrunun denklemiyle parabolün denklemini birbirine eşitledim. Ortak çözüm yapıyorum. Tamam mıyız? Şimdi teğetlik kavramı bize neyi anlatıyordu? Delta eşittir sıfır anlatıyordu hocam. Yani b kare eksi dört a c sıfır diyeceğiz. B kare dediğim bakın x önündeki katsayı yüz. Eksi dört çarpı a dediğim m, c dediğimde m artı yirmi dört. Peki şu eksi dört m'i bir dağıtayım içeri. Eksi dört m kare. Ee, buraya da dağıttığım zaman eksi doksan altı m. Peki hepsini bir dört ile sadeleştirelim. Hatta eksi dört ile sadeleştiriyorum. Bak ya dört ile sadeleştirirsem m karenin önündeki eksiği kaybetmiyorum diye eksi dört ile sadeleştiriyorum. Eksi dört ile sadeleştirirsem bak buradan m kare gelecektir. Eksi dört ile sadeleştirirsem burası artı yirmi dört m olacaktır. Bunu eksi dört ile sadeleştirirsem eksi yirmi beş olacaktır. Eşittir sıfır.
Şimdi ayırıyorum. M'e M e, yirmi beşe eksi bir. Yani bu şu an sağlıyor. Evet. M artı yirmi beş çarpı M eksi bir eşittir sıfır dedik. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. M buradan eksi yirmi beş, M buradan bir. Hocam hangisi acaba? Her ikisi de şıklarda var. Nasıl karar vereceğim hangi M olduğuna? Şimdi canlar, şu yorumu boş yere yapmadık. Sen x eksenine negatif tarafta teğet olduğunu biliyorsun. Tamam. R'nin negatif olduğunu söyledin. Acaba ben bunlardan hangisini M yerine yazarsam R'yi negatif getirebilirim? Şimdi kontrol ediyorum. Önce M eşittir bir için diyorum. M eşittir biri şu denklemde yerine yazıyorum işte. Y eşittir. E, M yerine bir yazdığımda x kare artı on x artı yirmi beş oldu. Sen bunun r'sini eksi b bölü iki a ile bulunduğunu biliyorsun. Eksi b dediğim eksi ondur bölü, bakın a dediğim iki, iki geldi eksi beş. Aa hocam r negatif geldi. Demek ki M bir için ben şunu sağlatabiliyormuşum. Çünkü soru bunu sağlamanı istiyor senden. Peki diğeri gerçekten sağlamıyor mu acaba? Diğeri pozitif mi geliyor ki? Ona da bir bakalım. M yerine geldik hocam. Ne yazdık? Eksi yirmi beş. Tamam. Şimdi y eşittir m yerine eksi yirmi beş yazdığımızda eksi yirmi beş x kare gelecektir. Artı on x, e, eksi yirmi beş yazdığımızda eksi bir oldu. Peki r ise eksi b bölü iki a'dan, iyi bak şimdi. Eksi b dediğim eksi ondur bölü a dediğim eksi yirmi beş, iki ile çarptım eksi elli. Bak gördün mü? bir bölü beş geliyor tepe noktasının r'si. Ama ben r'nin x ekseni tarafında teğet olduğu için negatif olduğunu biliyordum. Bak burada pozitif geldi. O zaman bunu eledik. Cevabımız Edirne gelmiş oldu. Tamam mı? Seçiminizi böyle yapacaksınız. Evet, kazanım yirmi yedimizin son sorusu. Aynen son sorusu. Bir parabol var. Bir tane de doğru var. Bunların durumunu söylemiş. İki noktada kesişiyorlarmış. Bir parabol, bir doğru. İki noktada kesişiyorlarmış. Aa hocam delta büyüktür sıfır. Ama önce ortak denklemini bul, sonra işte delta büyüktür sıfır. X kare artı üç x eksi m artı bir. Bu parabolümüzün denklemi eşittir. Bu da doğrumuzun denklemi. İkisini birbirine eşitliyorum ki ortak denklem bulayım. Bunları çektim sol tarafa. X kare ee, ne oldu orada? Artı x şu gitti. Şu birler zaten götürecekti birbirine. Eksi m eşittir sıfır.
Ortak denklemi bulduk mu? Bulduk canlar. E delta büyüktür sıfır oldu yorumunu demiştik az önce kesiştiği için. Yani b kare eksi dört a c büyüktür sıfır. Bakın b kare dediğim bir, eksi dört çarpı a dediğim bir, çarpmada etkisi yok yazmadım. C dediğimde eksi m. E, bir artı dört m oldu mu? Oldu. Şunu karşıya geçirdim. dört m büyüktür eksi bir oldu mu? Oldu. Her tarafı dörde böldüm. M büyüktür eksi bir bölü dört oldu mu? Oldu. E şimdi burayı sağlayacak en küçük buraya hangi tam sayıyı verebilirim? Kesinlikle ve kesinlikle sıfırı verebilirim. Cevabımız Ceyhan gelmiş oldu.